Gelecek.
Güzel Yılmaz, çok teşekkürler. Sen yabancı yatırımlardan bahsettin. Oradan devam edelim. Arkadaşımız Ceren'in yanında konu var. Biraz da Deloitte'dan dinleyelim yabancı yatırımcıların durumunu.
Teşekkürler Gökhan. DEİK ile Deloitte'un ortaklaşa düzenlediği İran'da iş yapma seminerindeyiz. Yanımızda Deloitte Türkiye CEO'su Humphry Hatton var. Hello sir.
Merhabalar efendim.
What would you say about the opportunities in Iran's market in terms of foreign investment?
Acaba bizlere İran piyasasında yabancı yatırım fırsatlarıyla ilgili ne söyleyebilirsiniz?
Well, today we're actually holding a conference with the Chamber of Commerce of Iran here in Istanbul because of the significant opportunities we see for investing in Iran.
Bugün aslında tam da bu konuda bir toplantı yaptık İran Ticaret Odası'yla işbirliği içinde İstanbul'da. Çünkü ciddi yatırım imkanları görüyoruz İran'a yatırım yapma konusunda.
And that's opportunities coming from clients, both Turkish clients and from international clients that look at investing into Iran using Istanbul as a base.
Ve bu iklimde hem Türk hem de yurt dışındaki müştericiler İstanbul'u bir merkez olarak kullanarak yatırım yapabilirler.
So I would analyze those opportunities into two areas, really. There's what I would call the macro opportunity, which is just the general scale of the economy in Iran, the demographics, the young population, which is growing rapidly, the fact that Iran has recently come out of sanctions, and there's a huge amount of transformational work that it's undertaking, and actually reforms, the business reforms that the government are looking at putting forward.
Bunu iki alanda analiz edebiliriz. Birincisi makro fırsatlar. Bunlar genel ekonomi ölçeği içerisinde genç nüfus bağlamında yapılabilir ki bu nüfus hızla artmakta. Aynı zamanda İran yaptırımlardan yeni kurtuldu. Yeni gelişmeler yolda. Bu reformlar, hükümetin yaptığı iş dünyası reformları da söz konusu.
So those are very attractive to investors.
Bu da cazip hale getiriyor İran'ı yatırımcılara.
Equally well, there are what I would call the micro elements there, which are going into the individual industries, such as, for example, the automobile industry, where the cars that are made in Iran are typically French cars and a design that's perhaps 20, 25 years old.
Bir de mikro unsurlar var. Yani münferit endüstrilere, otomobil endüstrisine yatırım yapılabilir. İran'da üretilen otomobiller aslında Fransız otomobilleri, 25-30 yıllık araçlar.
And obviously there's a demand for more modern cars, more fuel efficient, etc.
Bu yüzden modern araçlara, daha yakıt cimrisi araçlara ihtiyaç var.
So we've seen a lot of interest from automobile manufacturers from Europe and from Asia, and from motor parts manufacturers as well.
Otomotiv üreticileri için hem Avrupa hem de Asya'dan ve yedek parça üreticileri için dünyanın birçok yerinden üreticilere cazip olabilir.
But also in many industries, chemical industries, IT industries, agricultural industries, the banking industry, etc.
Bilgi işlem endüstrileri, tarım endüstrisi, bankacılık endüstrisi için de cazip olacaktır.
So right across the board, to be honest, there's opportunity in Iran for investors.
Birçok fırsat var yatırımcılar için.
How do you view the investment environment in Turkey?
Peki Türkiye'deki yatırım ortamını nasıl görüyorsunuz?
Well, obviously, the investment environment in Turkey is very strong.
Türkiye'deki yatırım ortamı son derece güçlü.
I guess we've seen a little drop-off in M&A last year, which is normal because there was a referendum, and normally leading up to political events, because there's always uncertainty about which way they're going to go, you typically find investors slow down.
Geçen yıl satın alma ve birleşmelerde belli bir düşüş oldu. Bu da normal çünkü referandum vardı ve bir takım siyasi olaylar yaşandı. Burada ne tarafa gidileceğine dair bir belirsizlik olunca yatırımcıların yatırımları azalıyor.
That happens everywhere around the world. It happened in the US before their election and in the UK with their referendum.
Bunu biz ABD'de gördük, seçim öncesi, İngiltere'de gördük, referandum öncesi.
It happened here. Once that's out of the way, there's a bit more certainty about what policy is going to be like, and therefore you would expect it to pick up.
Politikaların ne olacağı bir kere ortaya çıkıp netleşince toparlanmasını bekleyebiliriz.
Now, assuming that that is the case, there's a lot of attractive opportunities in Turkey.
Tabii böyle olacağını varsayarak birçok cazip fırsatlar olabilir Türkiye'de.
So, for example, the Industry 4.0 initiative that is being pushed very heavily and supported by the government.
Örneğin 4.0 endüstri inisiyatifi hem hükümet tarafından destekleniyor hem de çok güçlü bir teknoloji sektörü var Türkiye'de.
And there's a lot of very strong technology sectors here, for example, that are doing very well by
Standards.
Avrupa standartlarına göre bakacak olursak.
So I think we're going to expect to see a turn up in the environment, and it will continue to be an attractive one, and certainly one that it is on investors' radar screens.
Zannediyorum bir yükseliş, toparlanma bekleyebiliriz yatırım ortamında. Bu da cazip olacaktır yatırımcılar için. Öncelikle radarına girmesi lazım yatırımcıların.
Could you evaluate the performance of Turkey in regard to M&As between the other countries?
Peki siz acaba Türkiye'nin satın alma ve birleşmeler arasında diğer ülkelere göre yerini değerlendirebilir misiniz?
Yeah, I mean, there's the M&A and the transaction activity from Turkey has traditionally been quite focused on European cross-border transactions, as well as a little bit with the Middle East.
Satın alma ve birleşme hacmi Türkiye'de oldukça Avrupa sınır ötesi işlemlerine yoğunlaşmış durumda. Bir parça da Orta Doğu işlemleri oldu.
Relatively less, I think, with Asia, but I think we're going to see more of that soon.
Zannediyorum Asya ile nispeten daha az işlemler yapıldı.
The Chinese and the Japanese governments, I know, are very still very interested in Turkish investment.
Çin ve Japon hükümetlerinin hala çok ilgili olduğunu biliyorum Türk yatırımlarına yönelik olarak.
And of course, with the Chinese One Belt, One Road policy, which is really reinvigorating trade routes from a long time ago in a very modern way, I think will put more opportunity for cross-border M&A in Turkey.
Çin'in politikaları da, bu konudaki politikaları da ticaret yollarını son derece modern bir şekilde yeniliyor aslında.
But actually, the bulk of the M&A business here is mainly domestic transactions.
Türkiye'de bunların etkisi görülebilir ama çoğunlukla yurt içi işlemler oluyor, satın alma, birleşmeler Türkiye'de.
And my last question is, what are the opportunities and threats do Turkish companies face?
Son sorum da şu olacak. Acaba Türk firmaları ne gibi
Yeah, I think Turkish companies have a big opportunity right now.
fırsatlar yaşayabilirler, ne gibi fırsatlar kullanabilirler?
The global economy is picking up generally.
Öncelikle global ekonomi toparlanıyor.
So on their doorstep for the last few years, you've had the European Union countries and the Eurozone countries, which have almost had no growth.
Bu yüzden son birkaç yılda AB ülkeleri ve Eurozone ülkelerinde büyüme hemen hemen hiç yoktu.
That's improved. And the US is picking up out of relatively low growth by their standards.
Bu toparlanıyor, bu olumlu.
That's improved.
ABD'de yine büyüme yolunda düşük ölçekte olsa da ve uluslararası büyümenin de mesela Çin gibi ülkelerdeki büyümenin, Hindistan ekonomisindeki toparlanmanın da etkisi olacağını söyleyebiliriz.
And we're still seeing quite a lot of international growth in places like China, et cetera. So, and the Indian economy picking up, and they're all businesses which the strong Turkish businesses can deal with and both trade with and do joint ventures with and invest with.
Bu da güçlü Türk şirketlerinin hem ticaret yapabileceği hem ortaklıklara, yatırımlara girebileceği anlamına geliyor.
So as always, the opportunity, a lot of the opportunities is ensuring that their international policies remain strong and that the barriers to trade are minimized as much as possible.
Yani fırsatlar aslında uluslararası politikaların güçlü olması gerektiğini ve ticaretin önündeki engellerin en aza çekilmesi gerektiğini gösteriyor.
Thank you so much. Deloitte Türkiye CEO'su Humphry Hatton'ı dinledik.
Çok teşekkürler.
Yeniden sendeyiz Gökhan.